Değerli dinleyicilerim, bir önceki bölümde rüyalara genel bir bakış atmıştık. Şimdi ise biraz daha derinlere doğru yol alacağız. Size çiçek bahçelerinde koştuğunuz ya da beğendiğiniz ünlülerle bir takım münasebetlere girdiğiniz pembiş sevimli rüyalarınızın analizini yapmayacağız tabii ki de. Biz biraz daha karanlık taraflarınızı tanımak istiyoruz. Evet, kabuslar. Bu bölümde papatya çayları bizi kesmez sevgili dinleyen. Çıkarın pasifloraları. Neden kabus görürüz? Sorusunun net bir cevabı yok aslına bakarsanız. Genellikle kötü geçen bir günün sonrasında veya stresli olduğumuz zamanlarda ortaya çıkan kabuslar birçok araştırmacı tarafından güzel deneyimler olarak adlandırılmış. Çünkü bu rüyaların yaratıcılığı arttırdığına inanılıyor. Bunun yanında küçük yaşlarda daha fazla görüldüğü fakat yaş aldıkça azaldığı da biliniyor. Yani otuzlu yaşlarınızdaysanız ve hala her gece kabuslar görerek kanter içinde uyanıyorsanız muhtemelen kaygı stres bozukluğunuz var ve bunun nedenlerini araştırmadan da rüyalarınızdan kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız değerli dinleyici. Tabii ki her kabusun bir psikolojik altyapısı yok. Bu genellikle her gece devam eden ve uyku döngüsünü ciddi derecede engelleyen vakalarla ilgili konulmuş bir teşhis. Diğer türlü arada bir görülen kabuslar zararsızmış ve hatta söylediğimiz gibi faydalı bile sayılabilirmiş. Zaten bu coğrafyada yaşayıp da kabus görmeyen var mı acaba? Yani bana pek inandırıcı gelmiyor sevgili dinleyici. Hani öyle ben prensesler gibi uyurum diyen azdır tahminimce. Özellikle çocukken büyükler tarafından maruz bırakıldığımız, zaten üfüfle duran psikolojimizi yerle bir eden, işte neymiş? Yaramazlık yaparsan seni öcülere veririm. Camdan sarkma su kızı çeker. Nereden geliyorsa o su kızı o camın altına. İşte ne bileyim iğneci teyze geliyor, evde ıslık çalma, efendim üç harfliler gelir, gece tuvalete gitme, gulyabani çıkar gibi söylemlerin kurbanı olduğumuz için zaman zaman bu tarz rüyalar görmemiz normal aslında. Biz bu seride biraz gerildik gibi. Geçen bölümde böyle olmuştu. Bak aynısı yine oldu, görüyor musun? Demek ki altta yatan var bir şeyler. Neyse biz ilgileneceğiz onunla, sonra şey yapacağız. Evet. Ne diyorduk? Kabuslar. Yani evet, ara sıra kabus görmek normal. Hatta sağlıklı bile kabul edilebilir. Fakat bu kabusların bir türü var ki korkuyu insanın iliklerine kadar yaşatan, çoğunlukla uyandığınızda etkisi bir süre daha devam eden evlerden ırak karabasanlar.
Şimdi düşünün. İşten veya okuldan eve geldiniz ve çok yorgunsunuz. Salondaki kanepede uzanmış televizyon izliyorsunuz ve yavaş yavaş içinizin geçtiğini fark ettiniz. Yanınızda anneniz veya bir yakınınız var. Baktı ki uyumak üzeresiniz, yavaşça üstünüzü örttü ve kendi koltuğuna geçerek dizisini izlemeye devam ediyor. Siz de inceden inceden rüyalar alemine geçmek üzeresiniz. Ama birden televizyondan ya da dışarıdan bir yerden gürültülü bir ses geldi. Ve uykuya dalamadan gözünüzü açtınız. O sersemlikle etrafınıza bakınıyorsunuz. Bir sorun yok gibi. Birileri bir şeyler düşürdü muhtemelen. Televizyon hala açık, aynı program devam ediyor. Siz hala aynı kanepedesiniz. Anneniz yanınızdaki koltukta oturuyor. Her şey aynı. Sersemlik hafif geçince yattığınız yerden kafanızı annenize çevirip sesi duydun mu diye soruyorsunuz. Ama anneniz sizi duymuyor. Çünkü sadece ağzınız oynadı. Sesiniz çıkmadı. Biraz daha yüksek sesle sormaya çalışıyorsunuz fakat sonuç aynı. Anneniz size sadece boş gözlerle bakıyor ve asla cevap vermiyor. Yavaş yavaş bir terslik olduğunu hissediyorsunuz. İçten içe de korkmaya başladınız. Bu normal değil. İlk gözünüzü açtığınızda her şey aynı diye düşünmüştünüz ama aslında değilmiş. Evde bir terslik var, bir farklılık ama henüz ne olduğunu bulamadınız. Perdelerin rengi mi değişmiş? Sanki yatarken üzerinizde başka bir kıyafet mi vardı? Ve bunu fark ettiğiniz anda korkunuz da büyümeye başladı. Salon kapısının önünden bir gölge mi geçti? Siz uykuya dalarken evde başka kimse yoktu halbuki. Ve daha fazlası belirmeye başladı. Ne oluyor? Kim bu insanlar? Nereden geldiler? Neden yüzleri tam görünmüyor? Korkunuz artık tam boğazınızda. Yerinizden kalkıp bakmak istiyorsunuz. Fakat ayağa kalkmak için yaptığınız her hamle boşuna. Asla hareket edemiyorsunuz. Hareket etmeyi bırak, arkanıza bile dönemiyorsunuz. Zar zor nefes alıp sadece gözlerinizle etrafa bakabiliyorsunuz. Çünkü tam arkanızda sizi sıkı sıkı tutan bir gölge var. Hissediyorsunuz, göz ucuyla görebiliyorsunuz ama dönüp bakamıyorsunuz. İyice paralize oldunuz artık. Annenize daha yüksek sesle sesleniyorsunuz. Hatta bağırıyorsunuz fakat asla ses çıkmıyor. Ses çıkmasını bırak, sanki her bağırmaya çalıştığınızda çeneniz yavaş yavaş aşağıya doğru akıyor.
Etrafınızdaki gölgeler daha da silikleşmeye başladı ama hala oradalar. Ve siz üzerinize gelen bu karanlığı durdurmak için hiçbir şey yapamıyorsunuz. Kendinizi tamamen hareket etmeye ve bağırmaya zorlamaya başladınız. Resmen kıvranıyorsunuz ve en sonunda sıçrayarak kalktınız. Gölgeler gitmiş. Ve her şey tam da az önce gördüğünüz gibi. Ne oldu? Uyukladım mı? Yoksa bu rüyanın bir parçası mı? Şu an gerçekte miyim? Nasıl? Tanıdık geldi mi? Korkmayın efendim. Az önce inanılmaz bir deneyim yaşadınız. Uyuyakaldığınız kanepeden sıçrayarak uyandınız ve etrafınıza bakmaya başladınız. Evet, yine her şey aynı. Koltuk, televizyon, anneniz siz uyumadan önce ve kabusunuzda nasılsa aynen o şekilde duruyor. Buradaki en büyük soru, peki bu da mı bir rüya? Uyandım mı, uyanmadım mı? Aslında bu kişiden kişiye değişen bir kısım. Çünkü bazıları gerçekten uyanmış olsa da birçokları ikinci rüyasının içinde uyanıyor ve bu durumu devam ettiriyor. Rüya içinde rüya yani. Evet, Inception filmi gibi. Sıçrayarak uyanıyorsunuz fakat diğer rüyanın içinde uyandığınız için birkaç saniye içinde karanlık figürler tekrar beliriyor ve siz tekrar sıçrayarak uyanıyorsunuz. Bu arada bu anlattığımız öyle çok nadir görünen bir durum falan değil. Dinleyicilerimizin büyük çoğunun "Aa işte ben bu aynısı bana oldu bu" dediğini çok iyi biliyoruz. Çünkü istatistikler her insanın hayatlarının belli bir evresinde ya da aralıklı olarak bu deneyimi yaşadığı yönünde. Fakat kayda geçen en uzun rüya içinde rüya kombinasyonu sekizmiş. Tam sekiz kez sıçrayarak uyanıyorsunuz, düşünsenize. Gerçekten uyandığınızda bunun gerçek olup olmadığını anlamaya çalışmak rüyanın kendisinden daha korkutucu sanki. Peki nedir bu? Ve neden yaşıyoruz biz bu rüyaları? Halk arasında karabasan olarak bilinen bir kabus rüya çeşidi kendisi. Pek çok inançta şeytanlar ve cinlerle bağdaştırılmış. İnanışa göre bu görülmeyen varlıklar özellikle manyetik alanı güçlü olan kişilerle temas kurarak onları rahatsız ederlermiş. <laughs> Evet, hepimiz çok özeliz, çok değerliyiz. Ya tamam, tabii ki de her birimiz özeliz. Evet, hepimiz biriciyiz. Ama böyle bir konuda da bunları devreye sokmaya yani gerek var mı? Gerçekten yani, yani şimdi inanış da bu şekilde. Ona da bir şey diyemiyoruz. Ya böyle de yorumlayan bir grup varmış yani. Karabasan dediğimiz şey en basit tanımıyla bir uyku felci durumu. Az önce sizi hayali olarak yaşattığımız deneyim aslında beynimizin harika yapısının bir armağanı desek yanılmış olmayız sanırım. Bu uyku felçlerinin iki çeşidi varmış. İlki uykuya dalınan ilk zamanda, ikincisi uyanmaya yakın görülen olanı. İsimleri bu ikisi için değişiyor ama durum aynı. Ve harika bir otokontrol. Evet, karabasana harika dedim az önce, açıklıyorum.
Uyuduğumuz sırada eğer çok yorgunsak vücudumuz direkt R E M uykusuna geçmeye hazır hale gelebiliyormuş. İşte uykunun ilk döngüsünde görüleni bu. Ya da uykuya dalmamızdan yaklaşık yetmiş dakika sonra, yani normal düzendeki R E M uykusuna geçerken olanı var. Her ikisinde de R E M uykusu şart yani. Çünkü uykunun bu seviyesinde derin uykunun en üst safhası yaşanıyor. Bedenimiz tamamen dinlenme durumuna geçerken bilinçaltımız çöp boşaltma dediğimiz bir evreye girerek kendini arındırıyor. Hani demiştik ya gün içinde gördüğümüz her şeyi kaydediyoruz diye. E bu kadar gereksiz bilginin bir bölümü de çöpe gitmek durumunda tabii ki. Uyku felci elbette herkes için korkutucu bir deneyim. Yani bunun istisnasını okumadık henüz. Çünkü her ne kadar kaslarımız hareket edemese de gözlerimizin ve beynimizin en hızlı hareket ettiği döngüdeyiz. Yani görülen rüya korkusuyla uyanmaya çalışma aşamasında gözlerimizi açabilsek de bilincimiz bir süre daha uyku durumunda kalıyor. Bu süre aslında çok kısa. Fakat rüyalardaki zaman algısını düşünürseniz bize çok uzun geliyor. Yani gözlerimizi açıyoruz ama rüya görmeye devam ediyoruz. Fakat beynimiz R E M döngüsünde kaslarımızı kilitlediği için hareket edemiyoruz. Bir yandan da bilinçaltımız çalışmaya devam ediyor ve halk kültürü olarak geçmişten beri bilinçaltımıza işlenen cinler, periler, şeytanlar birden belirmeye başlıyor. Çoğunun gerçekten ayırt edilememesinin nedeni işte bu karmaşık duruma bilinçli beynin tam adapte olamayışından kaynaklanıyor. Birçok kişi uyandığında gözleri açık olduğu için gördüğü rüyanın gerçek olduğunu zannedebiliyor. Bu esnada kaslarımızı kontrol eden sistemin adına pons deniyormuş. Ve bilin bakalım bu bölgenin düzgün çalışmadığı özellikle hangi hastalarda görülmüş? Uyur gezerlerde. Evet, R E M'deki uyku felcinin bu şekilde işlemesi aslında bize bir nevi koruma kalkanı yaratıyor değerli dinleyici. Çünkü bu rüyalar sırasında fazla panik olduğumuz için bulunduğumuz yerden kaçma eğiliminde oluyoruz. Gözlerimizi açabildiğimiz fakat hala rüyadaki yerde olduğumuz için de gerçeklik algısını kaybedip rüyayı gerçekmiş gibi varsayıyoruz. Ve eğer kaslarımız kilitlenmemiş olursa o korkuyla uykumuzdan birden kalkıp koşmaya başlayabiliriz. Rüyada bir kapıdan çıktığımızı görürken gerçek hayatta bir balkon kapısına veya pencereye koşup kendimize zarar verebiliriz. Yani uyku felçleri beynimizin kaslarımıza "Aa gençler tutun şunu, öldürecek bizi salak" deme şekli. Yani değerli dinleyici, gördüğünüz gibi her şerde bir hayır vardır sözü burada da varlığını sürdürmeye devam ediyor. Sizleri bir korkunuzla daha yüzleştirdiysek ne mutlu bize. Rapor. Üçüncü sezon ikinci bölüm Rüyalar Karabasan podcast'imizin sonuna geldik. Diğer bölümde gayipten haberler almak için sizleri bekliyor olacağız. Esen kalın efendim.